Selamlar herkese. Evet, yirmi Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay dolunay gibi aslında bazı şeyleri görünür kılacak kadar da güçlü burçlar etkisini sizlerle paylaşacağım. Ama kolektif bilinçte çok böyle ufak ufak değinmek istiyorum, çok detaylandırmadan. Medya basın alanında havacılık, uçaklar, rötarlar gibi bir takım hareketlilikler olabilir, ertelemeler olabilir. Adalet sistemi, hukuk, mahkeme ve anayasa ile alakalı bazı aslında bir yandan da emsal kararlar ortaya çıkabilir. Ve bunlar oldukça gündemde yer alacak konular olacağını aslında söyleyebiliriz. Şimdi özellikle burçları daha çok merak ettiğiniz için burçlar etkisini sizlerle paylaşıyorum. İlk olarak da Koç burcunda yeni ay daha çok inanç, vizyon ve bereket alanında kendini gösterecek bir başlangıç enerjisi verecek. Her ne kadar dolunay etkisi olsa da negatifin pozitifi, pozitifin de negatif alanı vardır maalesef. Uzun süredir beklediğiniz eğitimler varsa, yurt dışından beklediğiniz e, haberler varsa, gelişmeler, evraklar vesaire varsa bunlarla alakalı e, bir takım güzel yeni başlangıçlar, adımlar da e, gelebilir. E, bununla birlikte nihai olarak beklediğiniz bir mahkeme sonucu olabilir. Bunlar da e, hareketlilik sağlayacak bir yeni ay. Özellikle ev, aile konularında daha net kararlar, taşınma ya da yuva böyle kurmak isteyen, evlenmek isteyen kişilerde bir takım yeni başlangıca adım atacak görünüyor. Sevgili boğa burçları, özellikle para ve ortak kaynaklarla alakalı olaylar netleşebilir. Kredi, miras, yatırım, ihale gibi, ortaklık gibi konularda büyük bir finansal gelişme mümkün olabilir. Eşimizin kaynaklarından da gelebilecek bir takım finansal gelişmeler olabilir. Ancak sorumluluk da artacak. Parayı özellikle doğru yönetmemiz önemli bir noktada olacak. Psikolojik yüklerden ve toksik çevrelerden de kendimizi uzaklaştırdığımız, arındırdığımız ve özgürleştiğimiz bir yeni ay diyebiliriz boğa burçları için. İkizler Burcu, özellikle ilişkilerde maske düşüyor dediğimiz bir durum. Dürüst olmayan kişiler açığa çıkabilir. Rekabet ve dedikodularla yüzleşebilirsiniz. Sağlam bir ilişkiniz varsa özellikle evliliğe, yani resmileşmek dediğimiz durumlar ve aileyle tanıştırmak gibi bir takım konular gündeme gelebilir. Hukuki bir mücadele başlatmak için de özellikle ikizler burçları için oldukça Etkili bir yeni ay diyebiliriz. Yengeç burçları günlük düzen, sağlığımızla ilgili özellikle hak ettiğin değişim başlıyor. Ev, ofis düzeni, iş koşullarıyla alakalı ve çalışma sistemini yeniden e, yapılandırabilirsiniz. Sağlıkta olumlu haberler, alternatif tedavilere yönelimde de artışlar olabileceğini e, gösteriyor. Eski bir iş fırsatı da özellikle tekrar kapınızı çalabilir. Daha önceki çalışma ortamınızdan gelebilecek tekrar bir haber olabilecek. Sevgili Aslan burçları, aşk, yaratıcılık ve sahne sizin alanınız. Yeni bir romantik başlangıç ya da eski bir aşkın tekrar dönüşümü mümkün olacak görünüyor. Hobinizi işe çevirme, yatırım desteği bulma, yeteneklerinizi sergileme zamanı olacak. Aşırı risk ve bir takım riskli yatırımlar ve lüks harcamalarda özellikle bu yeni ayda dikkat etmekte fayda var. Sevgili Başak Burçları, ev, aile, mülk konularında bir takım hesaplaşmalar yaşanabilir. Taşınma, alım, satım, tadilat, miras ve resmi işlemler özellikle hızlanabilir. Evlilik veya ayrı eve çıkma kararı gündeme gelebilir. Geciken kamu, resmi işlerle alakalı da nihai olarak çözüme ulaşabileceksiniz. Terazi burçları, zihinsel tempo çok fazlasıyla yüksek olacak. İş değişimi, kısa yolculuklar, evraklar ve iletişim trafiğinin arttığı bir yeni ay olacak sizler için. Kardeşler, yakın çevreyle ilişkiler bir kez daha böyle e, sizi sınav edebileceğini e, aslında uyarıyor. Doğru stratejiyle iş ve satışlarda da özellikle büyük bir başarı kazanabilirsiniz. Sevgili Akrep burçları, hem para hem özdeğer alanında oldukça büyük bir yükseliş yaşanabilir. Zam, terfi, kazanç ya da yaratıcı işlerden büyük, güçlü gelirler elde edebilirsiniz. Çocuklar, hobiler ve sahne işleriyle alakalı yüzünüz gülebilir. Kaybettiğini sandığınız motivasyon ve umudu tekrar geri yakalayabilirsiniz. Sevgili yay burçları, işte tam da sizin yeni ayınız. Bu yeni ay sizin burcunuza güçlü bir yüzleşme getirecek. Gerçek duygular açığa çıkacak. İki yüzlü insanlarla yollarımızı ayırabiliriz. Ee, imaj, sağlık ve yaşam tarzında kalıcı bir dönüşüm sağlayabilir.
Aile, eş arasındaki sorunlar doğru iletişimle çözülecek, sizlere daha iyi gelecek tabii ki de. Oğlak burçları, özellikle oğlaklarda maneviyat, sezgiler ve zihinsel farkındalık oldukça artacak. Eğitim, başvuru, mülakat ve ticari bir takım fırsatlar yeniden önünüze gelebilecek. İletişim dilini değiştirerek büyük bir kısıtlamayı aslında kısıtlamadan çıkarak özgürleşmeye gideceğiniz zaman dilimleri olacak. Serbest iş ve yaratıcı girişimler için uygun bir dönem olacak Oğlak burçları için. Sevgili Kova burçları, sosyal çevreden ve projelerde yetki özellikle sizlerin kontrolü altında olacak. <clears throat> Büyük bir anlaşma, toplu para, uzun vadeli kazanç planları gündemde olabilir. Kendi işinizi kurmak ve dijital alanda kalıcı başarı sağlayabilirsiniz. Finansal konularda da genişlemek ve özgürleşmek sizler için iyi gelecek. Sevgili son olarak da balık burçları, kariyerde parlama, görünürlük zamanına doğru gidiyorsunuz bu yeni ayda. Terfi, transfer ya da kendi işlerinizin temellerini atabileceksiniz. Uzun süreden beri böyle beklediğiniz bir, emek verdiğiniz bir takım konular varsa işte karşılığını alacağınız bir yeni ay olacak. İlişkilerde hak edişler, hatta evlilik teklifleri de gündeme gelebilir. Bu yeni ay bazıları için final, bazıları için de kader kapısını aralıyor. Benden bu kadar. Hoşça kalın.